Semboller. Semboller nelerdir? Semboller çizimde kullanabileceğimiz sade grafiklerdir. Bu grafikler bir yazı tipi olarak kaydedilmiştir. Yazı tiplerinde olduğu gibi resimler de bir koda bağlanmıştır. Sembol eklemek için text menüsünden Insert Character seçeneğini veya klavyeden Ctrl F11 tuş kombinasyonuna basabiliriz. Gördüğünüz gibi Insert Character penceresinin ekrana geldiğini görmekteyiz. Buradan istediğimiz seçeneği alıp masa üstüne yerleştirebiliriz. Örneğin font olarak Wingding veya Webding seçeneğini seçelim. Ve buradan kalbi seçelim. Bunu tutup çalışma alanımıza sürükleyebileceğimiz gibi bu seçiliyken Insert düğmesine basabiliriz. Her iki durumda da karakteri ekrana yerleştirmiş olduk. Karakteri renklendirebiliriz. Evet. Başka bir karakter alıp sürükleyelim. Büyütebiliriz. Yine renklendirebiliriz. Demek karakter eklemek için text menüsünden Insert Character veya klavyeden Ctrl F11 tuş kombinasyonunda kullanabiliriz. Buradan siz değişik seçenekler seçebilirsiniz. Örneğin Wingding seçebilirsiniz. Ve buradan istediğiniz karakteri alıp grafiklerinizde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi vektörel bir çizim olduğu için taşırken arka fonda nedir? Gri bir tabaka oluşmamış oldu. Peki biz bunu nasıl çeviriyorduk bitmap bir resme? Bitmap menüsünden Convert to Bitmap komutunu vererek çalışmamızı bitmap'a çevirmiş olduk. Ve gördüğünüz gibi taşırken arka fonda gri bir tabakanın oluştuğunu görmekteyiz.